Modeminizin hiçbir ışığı yanmıyorsa ya da sadece güç ışığı yanıp öylece kalıyorsa, donmuş bir vaziyette ve diğer ışıkların hiçbiri yanmıyorsa muhtemelen sorun adaptördedir. O yüzden bu adaptörü değiştirmenizi öneririm. Genelde bu adaptörlerin içerisinde bir kondansatör oluyor. O kondansatör zamanla eskiyor ve şişiyor ve adaptör istenilen akımı, enerjiyi modeme sağlamıyor. Bu yüzden modem düzgün çalışmıyor. Bu adaptörü bilgisayar tamircilerinde, uydu anteni satıcılarında bulabilirsiniz. Yapmanız gereken adaptörü yanınıza alıp bunu değerlerine göre bir adaptör almanız. Elektronikten anlamıyorsanız bunun içerisindeki kondansatörü değiştirmeye çalışmayın. Çünkü bu yangın tehlikesi arz eder. Tavsiye etmiyorum.